Şekilde iki eş kare ile EFPR eşkenar dörtgeni R noktasında kesişmektedir. F merkezli AB yaylı çemberde AB kirişinin uzunluğu 12 santimdir. Buna göre AB yayının uzunluğu kaç pi santimdir diye sorulmuş bize. Şimdi dikkat ederseniz karelerin bir kenarıyla eşkenar dörtgenin bir kenarı ortak. Yani şu vatandaşla bu vatandaş ortak. Dolayısıyla bizim karenin kenar uzunluklarıyla eşkenar dörtgenin kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani BP ile PF de birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Şurası 90 derece biliyoruz. O zaman şuralara da alfa alfa diyelim. Nasıl ikizkenar oldu? O zaman şu eşkenar dörtgenin bir açısını bulduk. Bakın şurayı. Tabi alfa türünden. Burası 90. 2 alfa var. O zaman burası da ne olmalı? 90 eksi 2 alfa olmalı. Doğru mu? Toplayınca ne yapsın arkadaşlar? 180 etsin diyeyim. Şimdi o zaman burası 90 eksi 2 alfa ise şuranın tamamı 90 artı 2 alfa olmalı. Neden? Eşkenar dörtgende hatırlayınız. Şuradaki açıyla buradaki açının toplamı kaç dereceydi? 180 derece. O zaman burası 90 eksi 2 alfa ise şu açının tamamı ne olmalı? 90 artı 2 alfa olmalı. Peki şuradaki açıyı biliyor muyuz? Biliyoruz orayı. Buralar da alfa alfa, doğru mu? Neden? Dikkat edin, şu üçgenle buradaki üçgen arkadaşlar eş üçgenler, doğru mu? Çünkü ne demiştik? Eşkenar dörtgenin kenarlarıyla karenin kenarları birbirine eşit demiştik. Yani şu EF ile EA da birbirine eşit. Yani şu an şekilde gösterdiğim bütün mavi çizgiler birbirine eşit. O zaman buranın tamamı 90 artı 2 alfa ve alfa alfa 2 alfa buradaysa demek ki şu aradaki açı kaç dereceymiş? 90 derece. Yani bu kadar çırpınış şuradaki açının 90 derece olduğunu göstermek için. O zaman şöyle temizleyelim. Tertemiz yapalım. Şuraya direkt sadece bana lazım olan 90 dereceyi yazalım. Peki ne dedik? Şu üçgenle bu üçgenler eş üçgenler demiştik. Doğru mu? O zaman şu BF ile AF de birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. İkizkenar dik üçgen. Bana şu AB'yi kaç vermiş? 12. O zaman buralar ne olacak? 6 kök 2, 6 kök 2. Şimdi ne istiyor benden? AB yayının uzunluğunu. Yani çevre hesabı yapacağım. Ne diyeceğim? 2 pi r. Dikkat edin. F merkezse hop şu BF, şu AF ne olacak? Yarıçap olacak. R'miz de demek ki neymiş arkadaşlar? Yani şu AB yayını gören çemberin yarıçapı neymiş arkadaşlar? 6 kök 2. O zaman ne oldu? 2 pi r, yani 2 pi 6 kök 2 oldu. Yalnız bana lazım olan yay 90 derecelik yay, yani çeyrek yay. Onun için ne yapacağım? Bölü 4. 12 bölü 4'ten o da ne geldi? 3 kök 2 pi. Kaç pi diye sormuş. O zaman pi'yi atalım. 3 kök 2 aradığımız cevap B şıkkı.
Bir kenarı 2 santim olan ABCD karesinin içerisine B ve D merkezli çeyrek daireler çizilmiştir. Buna göre taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Şimdi bazı soruları çözerken de arkadaşlar ne yapacağız? Denklem yazarak çözeceğiz. Mesela bu soruda olduğu gibi. Şimdi bir kenarı 2 santim olan bir kare var. Şuraya A diyelim. Buradan olacak arkadaşlar A. Şu ortadaki boşluğa da ne diyelim? B diyelim. Şimdi burası A iken buranın A olma sebebi ne? Bakın şurada yarıçapı 2 birim olan bir çeyrek daire var. Yukarıya A, aşağıya B dersek arkadaşlar çeyrek dairenin alanı ne oluyor? A artı B. Aynı çeyrek daire bu tarafta da var, doğru mu? Bakın B merkezli AC yayı üzerinde. Dolayısıyla bunun da yarıçapı 2 birim olduğu için şuralar 2. Alanı ne olacak? A artı B. Ortaya B yazınca haliyle buraya da ne kalacak? A kalacak. Şimdi o bahsettiğim denklemi yazıyorum. Mesela karenin alanı kaç? 4. Peki karenin alanı neye eşit? 2A artı B'ye. Peki şu çeyrek dairenin alanı ne arkadaşlar? Pi r kare. Yarıçap kaç? 2. Pi r kareden 4 pi çeyrek olduğu için pi. Peki neye eşit arkadaşlar? O da A artı B. Ha bakın elimde ne var? İki tane denklem var. Benden ne istiyor? Taralı alanlar toplamı. Benden A'yı istiyor. Daha doğrusu 2A'yı istiyor. Bir tane A'yı bulursak zaten 2 ile çarparız. Peki bir tane A'yı bulabilir miyim? Çok rahat. Aşağıdaki denklemi eksiyle çarpın. Taraf tarafa toplayın. 4 eksi pi olur burası. Bunu eksiyle çarpınca A olur. B'ler de gider. Ha demek ki A neymiş? 4 eksi pi. Ama benden 2A istiyor. O zaman 8 eksi 2 pi. Aradığımız cevap E şıkkı. Yarıçapı 12 santim olan AB çaplı yarım dairede ABC 15 derece olduğuna göre boyalı alanlar farkı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Ne yapalım? Boyalı alanları bulup birbirinden çıkartacağız. Önce şu mor arkadaştan başlayalım. Şöyle OC'yi çizersek bakın OCB bir daire dilimi olur, doğru mu? O zaman bu daire diliminden şöyle kırmızıyla gösterdim daire diliminden şuradaki yeşil üçgeni atarsam mor bölgenin alanı bulmuş oluruz. Peki hemen yapalım. Şuralar 12 12 değil mi yarıçap? Bakın ikizkenar. O zaman burada 15 derece. 15 15 30. Burada ne oldu arkadaşlar? 150 derece. Ha, şimdi mor bölgenin alanı bulmaya çalışalım. Şuraya mor diyelim. Ne yapacağız? 150 derecelik daire diliminden yani pi r kare çarpı 150 bölü 360'tan yeşil üçgenin alanını çıkartacağım. Yeşil üçgenin alanı nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Bakın şurayı taban kabul edin. Karşısındaki C köşesinden inen dikmede bakın tam bunun uzantısına iniyor. Bizim yüksekliğimiz olur. Burası 30 değil mi? 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı kaç gelecek? 6. Ha, o zaman taban 12, yükseklik 6 bölü 2. Ya da isterseniz şurada ne yapabilirdiniz? Sinüslü alan formülü de yapabilirdiniz. 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 12 çarpı sinüs 150 de diyebilirdiniz. O zaman mor alanı bulduk. Peki sırada ne var? Yeşil alan. Yeşil alanı da bulalım arkadaşlar. Sonra ikisini birbirinden çıkartacağız. Peki yeşil alanı nasıl bulabilirim? Ha bakın yeşil alanı da zaten hazır. Gözümün önünde. Nasıl bulabiliriz?
Şöyle kırmızıyla göstereyim. Şu kırmızı daire dilimiyle gelir biraz önce şu bulduğum üçgen var ya, o ikisini toplarsam da yeşil alanı buluruz. Hadi hemen yapalım. Şu kırmızı daire dilimi 30 derecelik dilim değil mi? Pi R kare 30 bölü 360 artı bir de şu üçgen. O üçgen alanını yukarıda bulmuştuk sanki 12 çarpı 6 bölü 2. Şimdi yalnız bu ikisini birbirinden çıkartmamı istiyor. O zaman hemen çıkartalım arkadaşlar. Soru bitsin. Şurası ne geliyor arkadaşlar? 30'a böl 5, 30'a böl 12, 12'nin birisi sadeleşti. 60 pi mi geldi? Eksi şurası ne geliyor? 3, 36. Pardon, şurası 60 pi eksi 36. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Alttakini hesaplayalım. Sadeleştir 12. 12'nin birisi gitti. 12 pi artı 36. Şimdi bu ikisini birbirinden çıkartmak için aşağıdakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Ne oluyor? 48 pi eksi 36 eksi 36 72 mi? Ha, demek ki boyalı alanlar farkı 48 pi eksi 72. Yani aradığımız cevap A şıkkı. S1 ile S2 vermiş bize. AO, OC, OD 8 santim. Ha, şuralar 8 santimmiş arkadaşlar. DC yayı 6 santimmiş. Ha, bakın şu yayın uzunluğunu vermiş bize 6 santim diye. Bizden ne istiyor? S2 eksi S1 farkını istiyor. Şimdi S2'ye bakarsak bir üçgen. Hadi böyle ittire kaktıra zorlaya zorlaya S2'nin alanı bulduk diyelim. Fakat S1 çok gıcık bir şekil arkadaşlar. Daire dilimi deseniz değil. Daire parçası deseniz o da değil. Dairenin zaten kendisi değil. Bu S1'i bulmak o zaman ne olur? Eziyet bir şey olur. İşte bu tip sorularda şunu uygulayın. Eğer verilen alanlar anlamsızsa yanına yardımcı bir arkadaş vererek anlamlı hale getirin. Ne demek bu? Bakın S1 için ne dedik? Anlamsız. Fakat gelir şuraya A deseniz A ile S1 beraber anlamlı olur. Doğru mu? A ile S1 beraber ne oldu bakın? O, C, D daire dilimi oldu. Onun için bu taktiği uygulamayı böyle kendinize alışkanlık haline getirin. Baktınız anlamsız bir bölge var. Yanına yardımcı bir arkadaş alın. A deyin, B deyin, C deyin. İkisini beraber düşünün. Beraberce anlamlı bir hale gelecektir. Ha, S2 zaten tek başına anlamlıydı. Bir üçgendi sonuçta. Zorlayarak bulurdum ama S2 artı A daha anlamlı oldu. Niye? S2 artı A bakın A, O, C ikizkenar dik üçgenin alanı oldu. S2 için biraz zorlayacaktım ama S2 artı A için zorlamama gerek yok. Gözümün önünde gözüküyor. O zaman yazalım. S2 artı A. AOC ikizkenar dik üçgenin alanı yani 8 çarpı 8 bölü 2. Peki S1 artı A o da daire diliminin alanı. Ha, fakat daire diliminin merkez açısı var mı arkadaşlar? Yok, belli değil. Ha, o zaman merkez açı belli olmadığı için arkadaşlar ben bunun alanını o formülle bulamam. Sakın ha gaza gelip de şuraya 45 45 yazmayın ha. Öyle bir his uyandı sanki ben de yazmışsınız gibi. Ona 45 45 diyebilmeniz için şuranın 90 olması lazım ki öyle bir şey soruda yok. Şekilin gazına gelmeyin aman ha. O zaman ben ne yapacağım peki? Bir hatır yapacağım.
Daire diliminin alanını hesaplamak için iki yol vardı. Birinci yolu %99 sorularda kullanıyoruz. İkinci yolda %1. Çok nadir kullanıyoruz. Neydi o? Bir daire diliminin yarıçap uzunluklarıyla beraber eğer yay uzunluğu da verilirse alanını hesaplayabiliyorsunuz. Merkez açıya gerek kalmadan. Nasıl? Bunu bir üçgenmiş gibi düşünüyorsunuz. Tabanı L kabul ediyorsunuz. Yüksekliği de şu. Bu ne? Bu da R yarıçap değil mi? Dolayısıyla alanı da R çarpı L bölü 2 oluyor. O zaman bakın şuralar 8 8 yarıçaplar. Bakın şu 6'yı da taban kabul edersen bakın şu yükseklikmiş gibi düşünürsek o da 8. 8 çarpı 6 bölü 2 S1 artı A da gelecektir. Artık gerisi kolay. Ne yapacağım? Taraf tarafa çıkartacağım. Çünkü benden S2 eksi S1 istiyor. Şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam A'lar gitti. S2 eksi S1 eşittir. 64 bölü 2 32 eksi 48 bölü 2 24. 32'den 24 çıkar 8. Cevabımız B şıkkı. O merkezli çeyrek daire AC yayı BC yayının uzunluğuna eşitmiş. OD DB'ye eşit. AO 6 santim. Bizden taralı alan istemiyor. Taralı alanı da vermiş bize. Bizden A'yı istiyor. Pekala. Çeyrek daire. O zaman köşe 90. Karşıdaki yaylar eşit. O zaman buralar kaç kaç gelecek arkadaşlar? 45 45 gelecektir. Yarıçap kaç? 6. O zaman buraya 3 dersem buradan olacak arkadaşlar 3. Şimdi taralı alan. Ne diyelim bu taralı alana? S diyelim mi? Bakıyorum. S kendi başına pek anlamlı bir alan değil. Ama sanki bunu anlamlı bir hale getirebilirim gibi ben. Nasıl arkadaşlar? Bakın şuraya bir B desem. S anlamsız ama S artı B anlamlı bir hale geldi. Doğru mu? Nasıl? S artı B beraber 45 derecelik daire dilimi oldu. O zaman ben S artı B'yi hesaplayabilirim. Hadi hesaplayalım. S artı B eşittir 45 derecelik dilim. Yarıçap kaç? 6. Yani pi r kare çarpı 45 derece bölü 360. O zaman buradan ne geliyor? S artı B eşittir. 45 360'a böl 8, 36 pi bölü 8. Onu da 4 ile sadeleştirirsek 9 pi bölü 2 gelecektir. Yalnız B lazım bana değil mi? Çünkü S'i taralı alanı vermiş bana 9 pi bölü 2 eksi A diye. Zaten A da bizim B oluyor değil mi? Bakın bu tarafa atarsanız o bize B'yi verecek, yani A'yı. O zaman benim şu B'yi bulmam lazım. Peki B'yi bulabilir miyim? Onu da bulurum. Nereden bulurum? Önce bir hatır yapayım da sonra nereden bulurum size hatırlatırım.
Hop, şu bir üçgen olsun. Şu da bir açıortay olsun. Diyorduk ki arkadaşlar, örnek olarak sayısal değerlerden gidelim. Bu kenar 3, bu kenar 5 ise bunun altına 3K dersek bunun altına ne diyorduk? 5K. Açıortay da üst kenarlarla alttaki tabanlar orantılı diyorduk. Bakın burada da 45 45 bir açıortay var mı? Ha, kenarlar 3'e 6. O zaman 3'ün altına K dersem 6'nın altına ne diyeceğim? 2K. Peki başka ne diyorduk arkadaşlar? Eğer tabanların oranı belliyse alanların oranı da belli diyorduk. Nasıl? 3K'nın yukarısına 3 alan derseniz 5K'nın yukarısı ne oluyordu? 5 alan. O zaman gelelim buraya. K'nın yukarısına A alan dersem 2K'nın yukarısı ne olur? 2A alan. Ha, meğerse arkadaşlar tüm alanı bulursam ben zaten B'yi buluyormuşum. Tüm alan ne? 6 çarpı 3 bölü 2'den 9. Kime eşit? 3A'ya. Demek ki A kaç geldi? 3. O zaman bu B yani 2A 6 değil mi arkadaşlar? Ha, demek ki B diye yazdığımız alanda meğerse kaçmış? 6'ymış. O zaman at bu yavruyu bu tarafa. S eşittir 9 pi bölü 2 eksi 6. Neydi taralı alan? 9 pi bölü 2 eksi A idi, doğru mu? Ha, demek ki A kaçmış arkadaşlar? 6. Aradığımız cevap D gelecektir. Bir kenarı 4 santim olan ABCD karesinin içerisine AB, BC ve CD çaplı yarım daireler çizilmiştir. Buna göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Ha, şimdi bakın karenin içerisine eş yarım daireler çizilmiş. Şu kesiştikleri bölgelerin alanlar toplamını istiyor. Şimdi yarım dairelerimiz eş olduğu için haliyle buradaki oluşan şekillerden olacak? Simetrik olacak. O zaman ne yapalım? Ben şu bir tanesinin alanını bulsam 2 ile çarparım. Tüm alanını bulurum. Peki bu alanı da arkadaşlar şöyle AC köşegenini çizersem tam şu kesiştikleri noktadan geçecek ya. O zaman ne olur bakın iki eşit parçaya ayırmış olurum. Ha, o zaman A'yı bulursam 2 ile çarparım. Şu vatandaşın alanını bulmuş olurum. Sonra onu da bir daha 2 ile çarparım. Toplam taralı alanı bulmuş olurum. O zaman artık benim hedefim şu bir tane A'yı bulmak. O A'yı bulabilirsem soru bitecek. Peki o A'yı nasıl bulabilirim? Hemen ona bakalım. Onu da bakın şuradan bulacağız. Şurası tam bizim karenin merkezi. Hop şuradan aşağıya dik gelirsek tam merkeze düşecek mi? Bir kenarı 4 santim. Ha, demek ki buralar ne oldu? 2, 2. Yani yarıçap ne oldu? 2 oldu. Şimdi bakın şurayı bulmaya çalışıyorum. Dikkatlice takip edin. Burayı nasıl bulabilirim? Yarıçapı 2 birim olan çeyrek daireden görüyorsunuz değil mi? Bakın şöyle kırmızıyla bastıra bastıra gösteriyorum. Yarıçapı 2 birim olan çeyrek daireden gelir şu. Sarı üçgeni atarsam geriye ne kalacaktır? Şuradaki A kalacaktır. Hadi dediğimizi yapalım. Yarıçapı 2 birim olan çeyrek daire yani pi r kare bölü 4 eksi şu sarı üçgenin alanı 2 çarpı 2 bölü 2. Ne geliyor? Pi eksi 2. Bu kimdi? A. Yani şurayı buldum. 2 ile çarparsam 2 pi eksi 4 ne oldu? 2A. Yani nereye buldum arkadaşlar? Hop şurayı buldum. Şimdi bunu bir daha 2 ile çarparsam 4 pi eksi 8. Ha, ne oldu arkadaşlar? Toplam alanı bulmuş oldum. Yani aradığımız cevap 4 pi eksi 8. Var mı şıklarda? Var değil mi? 4 parantezini alırsak aradığımız cevap A şıkkı. ABCD kare, EKLF bulundukları kenarların orta noktaları, çaplı yarım daireler, BD çeyrek merkezi falan hepsi çizilmiş bunların. Sarı renk ile gösterilen bölgenin alanı 36 santimetre kare olduğuna göre bu bölgenin çevresi kaç santimdir diye sorulmuş bize. Peki şimdi F orta nokta. O zaman şu FC'nin orta noktası da bize neyi verecek arkadaşlar? Bu yarım dairenin merkezi. Ne diyelim yarıçapına? R diyelim mi? O zaman burası R, burası 2R. Ha, şimdi bakın buranın alanını bulurum ben. Pi R kare yarım daire olduğu için bölü 2. Ama kaç tane var bundan? 1, 2, 3, 4 tane var. Gelir 4 ile çarparsam arkadaşlar 2 pi r kare şu mavi ile boyadığım yarım daireler olur. Artı gelelim şunlara. Şu ortadaki sarı bölge. Onun da alanını bulursam arkadaşlar zaten toplam alanı ne yapmış oluruz? Hesaplamış oluruz. Peki bunu bulabilir miyiz? Onu da çok rahat buluruz. Karenin alanından. Karenin alanını arkadaşlar bakın bir kenar 4R oldu ya. Ne olur o zaman? 16R kare eksi şu çeyrek daireleri çıkartacağım. Bu çeyrek dairenin alanı ne olur? Pi 2R'nin karesi bölü 4 olur. Yani 4R kare bölü 4'ten pi r kare olur. Bir tane de burada var. Ha, 2 pi r kare. O tesadüfe bakın şunlar gitti mi? O zaman ne oldu boyalı bölgenin alanı 16 R kare. O da neymiş? 36 mıymış? O zaman R kare ne gelecek? 36 bölü 16'dan. R ne gelecek? Kare kökünü alırsak 6 bölü 4 mü? Ha, 6 bölü 4'ten de R kaçmış arkadaşlar? 3 bölü 2. Demek ki bizim R diye yazdığımız şey meğerse 3 bölü 2'ymiş. Pekala hallettik onu. Şimdi ne istiyor benden? Benden bölgenin çevresini istiyor. Hadi bulalım. Şurası ne arkadaşlar? Yarım daire uzunluğu. Yani 2 pi r'nin yarısı. R neydi? 3 bölü 2 değil mi? Bunun yarısı. Ama şimdi bunun çevresinde kaç tane var bundan? 1, 2, 3, 4 tane var. Doğru mu? O zaman ne yapacağım? 4 ile çarpacağım. Şunlar gitti. Sadeleştirdim. 2, 2 çarpı 3 pi'den 6 pi geldi. Artı ne yapacağım? Şu yay uzunluklarını ilave edeceğim. Peki bunlar kim? Şu çeyrek dairelerin Yay uzunlukları. R 3 bölü 2 ise bunların yarıçapı 3 olmaz mı? Ha, bunun çevresine geliyor. 2 pi R çeyrek daire olduğu için bölü 4. Ama bir burada bir burada 2 tane çarpı 2. Ha, bunlar da şöyle sadeleşti. Bir de 3 pi de oradan mı geldi? Ha, çevrede toplam ne geldi arkadaşlar? 9 pi gelecektir. Kolay bir soru. Mantık olarak ne yaptım? Toplam alanı buldum. Eşitledim. R'yi buldum. Sonra R'yi bulduktan sonra da çevreyi buldum. Mantık olarak kolay bir soru. Fakat işlem yapmaya geldiği zaman orada ne oluyor arkadaşlar? Birazcık karşımıza eziyet gelebiliyor. Demiştik size daha önce de hatırlarsanız dairede alanda fikirle soruları çözmek kolay olurken işleme döktüğünüzde birazcık sizi yorabiliyordu. Ama pes etmek yok, sonuna kadar devam edin diyorduk. Bu da o tip sorulardan birisi. Canı sağ olsun. Aradığımız cevap B şıkkı. Kenarları 8 ve 6 birim olan dikdörtgen görünümlü tahta B ve C üssü köşeleri etrafında yuvarlanarak D2 üssü noktasının yer düzlemine uzaklığı 3 birim olana kadar döndürülüyor. Buna göre D noktasının bu hareket esnasında aldığı toplam yol kaç birimdir diye sorulmuş bize. D nerede? Burada. Hop, sonra nereye geldi? Buraya. Peki buradan, yani şuradan buraya gelirken kimin etrafında dönüyordu şekil? B'nin etrafında. Bu ne demek biliyor musunuz? Merkezi B olan bir çember oluşturuyor demek. Neden? Bakın merkez B ya. O zaman B'de şurası kaç birimse döndüğümüzde de bu kadar birim olacak. Değişen bir şey olmayacak. Bir şekli döndürdüğümüzde uzunluk değişmiyordu. Ha, D noktası da o zaman buradan başlıyor. Şöyle bir hareket yapıyor. Doğru mu? Peki şurası 90 derece desem inanır mısınız bana? Hocam o nereden çıktı? Açıları yerleştirince çıkıyor bakın. Şuraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Şurası malumunuz 90. Alfa kime bakıyor? Uzun kenara. Beta kime bakıyor? Kısa kenara. Böylece alfa beta ne oldu? 90. Peki şurası alfa ise bura ne olacak arkadaşlar? Beta. Peki gelelim şu üçgene. Kısa kenar, uzun kenar. Ha, kısa kenara bakan kimdi? Beta değil mi? O zaman burası beta olacak. Burada alfa olacak. Peki burası alfa beta ise buraya alfa kalır mı? Ha, ne demiştik? Ara 90 derece demiştik. Hakikaten de öyle geldi. Alfa beta kaç dereceydi? 90 derece. O zaman bizim D noktası buradan buraya gelene kadar bir çeyrek daire kadar yol izliyor. Ben onu hesaplarım. Kenar uzunlukları 6'ya 8 değil mi? O zaman burası ne olacak? 10. Aynı şekilde burada 10. Yarıçapı 10 birim olan çeyrek dairenin şu yay uzunluğunu istiyor. Hadi bulalım. Çevre neydi? 2 pi r. Çeyrek daire olduğu için bölü 4'ten ne gelecek arkadaşlar? 5 pi. Demek ki D noktası D üssü noktasına gelene kadar 5 pi yol aldı. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra bizim D üssü noktası D2 üssü noktasına geldi. Peki kimin etrafında dönüyordu bu arada? C üssünü. O zaman merkez bura olduğuna göre ha bakın şunlar yarı çaplar oldu. Zaten bunlar birbirine eşit.
Şu kısa kenar 6 değil mi? Döndürünce buradan oldu 6. Ha, o zaman burada da şöyle bir yay alacak. Bu yayı hesaplamam gerekiyor. Ama bunu hesaplayabilmem için şu merkez açıyı bulmam lazım. Bulabilir miyiz? Bulamazsak bizi döverler. Niye? Bakın burası üçgen. Burası 6 olmuş, doğru mu? Her dik üçgene nasip olmaz diye böyle bas bas bağırıyorduk. Burası 30 olmaz mı? 30'un karşısı üçgen, 90'ın karşısı 6 olur. O zaman bura ne oldu? 60. Ha, demek ki burada da bir 60 derecelik yay var. 2 pi r çarpı 60 bölü 360. 6 çarpı 60 360. Bunlar gitti. Demek ki oradaki yayın uzunluğu da 2 pi miymiş? Toplam ne kadar yol aldı? 7 pi. Aradığımız cevap D şıkkı. Yarıçapları 10, 8 ve 6 santim olan daireler K ve L noktalarından geçmektedir. Buna göre taralı alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye sorulmuş bize. Yine bir denklem yazma sorusu arkadaşlar. Şimdi şu bölgeleri isimlendirelim. A diyelim. B diyelim. Buna da C diyelim. Ne istiyor benden? A artı B artı C istiyor. Şimdi size desem ki A'yı bulun. Çok güzel bir yere benzemiyor. B o hiç benzemiyor zaten. C, A'yı bulsak zaten C'yi de buluruz. Aynı mantıkla çözülür gibi duruyor. Fakat üçü de hiç hoş durmuyor arkadaşlar. Ne diyorduk size? Dairede alan sorularını çözerken gözünüze hoş olmayan bir bölge gelirse yardımcı alan kullanın diyorduk. Nasıl? Bakın ben şuraya D desem. Değil mi? Şimdi bakın A hoş değil. B hiç hoş değil ama A, B, D. Üçü beraber bir hoş oldu. Doğru mu? Çünkü A, B, D ne oldu? Şu büyük dairenin alanı oldu. Peki buraya E desem. Bakın B çok manasız bir şey gibi duruyordu ama D, B, E üçü beraber ortadaki en küçük dairenin alanı oldu. Aynı şekilde B, E, C de ortanca dairenin alanı oldu. Hadi bunları bir yazalım bakayım ne gelecek. Ne diyoruz şimdi? A, D, B. Toplarsam ne olacak arkadaşlar? Büyük dairenin alanı. Büyük dairenin yarıçapı 10 değil mi? Pi r kareden ne gelecek? 100 pi. Cepte. Peki ortancaya gelelim. D artı B artı E. O da bana ortadaki küçük dairenin alanı verecek. Küçük dairenin yarıçapı kaç? 6. Pi r kareden 36 pi gelecek mi o da? Ve son olarak B, E, C. O da şu ortanca dairenin alanı. Yarıçapı kaç? 8. Pi r kareden 64 pi gelecektir. Şimdi denklemleri yazdıktan sonra artık bundan sonrası geometriden çıktı. Sizin matematiksel işlem yeteneğinize kaldı. Çünkü bu üç denklemden A artı B artı C'yi bulmaya çalışacağım. Bana sorulan o taralı alanlar toplamı. Peki A artı B artı C'yi nasıl bulabiliriz? Bakın sanki şu ortadaki denklem eksiyle çarpıp hepsini taraf tarafa toplarsam olur gibi. Neden? Bakın hepsini taraf tarafa topluyorum. Eksi D artı D gitti. Eksi B artı B gitti. Eksi E artı E gitti. Geriye yukarıda ne kaldı? A kaldı.
Aşağıya baktığımız zaman zaten eksiyle çarptıklarımın hepsi gitti. Bir alt satırda da B ile C mi kaldı? Peki bu taraf ne oldu? 100. Eksiyle çarpmıştık. 100 eksi 36 64 pi. Bir 64 pi de buradan geldi. 128 pi. Demek ki ABC toplamı neymiş? 128 pi. A bize de onu soruyor. Tesadüfe bak. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Bu tekniği arkadaşlar uygulamayı alışkanlık haline getirin. Dairede alan sorularını çözerken. Baktığınız şekil çok bozuk duruyor. Hemen yanına yardımcı bir alan seçin. Yanına bir A koyun, B koyun. İkisini beraber düşünün. Üçünü beraber düşünün. Baktığınız güzel bir şey oluyor. Doğru yoldasınız. Hiç durmadan devam edin. A manasız, B manasız ama A, D, B üçü manalı. Pekala, aradığımız cevap 128 pi yani D şıkkı. O merkezli yarıçapı 6 birim olan daire şeklindeki tel ikiye bölünerek şekil 2'deki gibi T noktasında dıştan teğet olacak şekilde yapıştırılıyor. Buna göre şekil 2'de gösterilen mavi renkli yayların toplam uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş bize. Ha, mavi renkli yaylar bakın şunlar. A1'den başlıyor. F'den geçiyor. Sonra Trabzon'un T'sine varıp hop diğer tarafa doğru akıp gidiyor. İşte şu benim maviyle böyle üzerinden geçtiğim yayların toplamını istiyorum. Peki iki tane çeyrek, özür dilerim, iki tane yarım daire birbirine teğet. Size hep ne diyoruz? İki tane daire birbirine teğetse şu merkezlerini birleştirmeyi ihmal etmeyin. O zaman ben de hemen ne yapacağım şimdi? Merkezleri birleştireceğim. Yani O1 ile O2 birleştireceğim. Tam nereden geçecek? Şu yayların büküldüğü yerden. Yani birbirlerine teğet oldukları T noktasından. Yarıçapı vermişim bana. Vermiş. 6 birim. O zaman burası 6. Burada 6. Peki şurada E noktasında teğet ya. Hemen merkezle teğeti birleştirelim. 90 derece. Bu da yarıçap 6 olur mu? Ve karşımıza her dik üçgene nasip olmayan bir güzellik gelir gene. Burası 6 iken burası 12, doğru mu? Ha, demek ki burası 30 derece olmalı. O zaman burası 30 derece ise buradan ne anlıyorum ben? Demek ki burası 150 derecelik bir yayı gören merkez açı. O zaman ben bu yay uzunluğunu çok rahat hesaplarım. Neyi kullanıyorduk yay uzunluğunda? Çevre formülü. 2 pi r. Ama kaç derecelik yay lazım bana? 150 derecelik. O zaman çarpı 150 bölü 360. Peki bu yayın aynısından bu tarafta da var mı arkadaşlar? Çarpı 2. Soru bitti. 30'a böl 5. 30'a böl 12. 6 kere 2 12. 12'ler sadeleşti. 5 kere 2 10. Bir de pi'miz var burada. Demek ki yayların toplamı 10 pi. 10 pi. Aradığımız cevap C şıkkı.